Merhaba arkadaşlar, Melet'ten sizlere selamlar. Bugün de yine önceki olduğu gibi peynir depeceğiz. Dün göstermişim, taşların altında saklanıyordu. Bugün de meydana çıkardım, sürpriz. Peynir depeceğiz. Kızıma deptiriyorum. Benim elim sakat olduğu için maalesef. Buyurun birlikte kahvaltı yaparız bir gün. Bunlar kışa hazırlık. Kışın karın altında dışarıda otururken ocak başında sıcak çayla birlikte güzelce kahvaltı yapılsın diye kış hazırlığı. Evet, peyniri alıyorum. Sizlere bunun tarifini veriyorum. Peyniri alıyorum. Birazcık da çökelik alıyorum içine kartıyorum yani 5 kilo peynirse 2 kilo çökelik. Karıştırıyorum ve taşın altında sıktırıyorum. Suyunu çıkartıp ondan sonra bidonlara depiyoruz. Ağzına havlu peçete koyuyoruz. Ters çeviriyoruz. İçindeki kalan suyunu emsin diye. Çok daha lezzetli oluyor. Yiyenlere afiyet olsun. Evet arkadaşlar, olmuş mu olmamış mı yorum yazarsınız. Bak, peynirlerimizi hiç boşluk bırakmıyoruz. Özellikleri bunlar. Boş kaldığında hava olmuş oluyor, bozuluyor. Boş kalmamasına çok özen gösteriyoruz. Havasını alıyoruz bak. Evet arkadaşlar, iki bidonu bitirdik. Bidonumuza bir bakalım, şöyle bir inceleyelim. Hiç boşluk kalmamış şekilde yapmaya çalıştık. Bu şekilde olacak. Havasız olacak. Hava olursa içinde bozuluyor. Bu şekilde yemeğe hazır. Tabi biraz bekleyecek, bir hafta kadar, 10 gün kadar daha bir lezzetli oluyor. Bekledikçe lezzeti artıyor. Bu şekilde. Üçüncü bidonumuz da yolda. Bir gün gelin birlikte kahvaltı yapalım bu peynirle, afiyetle. Like atmayı unutmayın. İzleyin. Siz notlara bir yazın bakalım. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş?
Evet arkadaşlar, 3 bidonumuzu da doldurmuş oluyoruz. Allah bereketini artırsın. Bu peyniri buraya kuranda kaldırsın. Bu faizi fazlası bidonlarımızdan arttığı için böyle bir peynir kabına koyalım dedik. Değerlendirmek için. Siz de depmek isterseniz bu şekilde harika bir peynir. Kahvaltının yanında mis gibi. Evet arkadaşlar, peynirlerimiz bunlar. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde depildi ve hazır. Ağzına peçete koyulacak. Dinlenmeye bekletilecek. Yani en az bir hafta sonra yiyebilirsiniz. Yenilebiliyor. Buyurun bir gün siz de gelin kahvaltı yapalım birlikte. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere Melet'ten selamlar. Bay bay.